Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane makyaj malzemesi açıyorum. Bir. İki. Aldık. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi deniyorum. Çok güzel kokuyor. Bakın bir dakika. Şöyle ovayım azıcık. Böyle görünüyor.
Elim görünüyor.
Tamam. Şimdi Elif elini koyuyor. Ay kapanmadı.
Bir saniye benim videomu gör.
Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Çok güzel, bakın hem de böyle böyle şeyler var.
Benimkini de açar mısın?
Ay. Ben kendimi zor açtım. Kendiminkini zor açtım Elif. Yani zor demeyelim de.
Açtım açtım yanıma.
Heh, ben açtım. O kadar zor şey nasıl açtım?
Açtım bak. Bak.
Ya ben diyor hayır. Ben videomdayım şu an, sende değilim. Gördüğünüz gibi ay bu ne, bu ne? Mektup mu? Ya bu ne ya? Dudak şekli mi ne bu? Ne? <gasps> Şuna bakın. Şuna bak. Bakın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. <laughs> Ve
Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Dudağımı büyüttüm. Çok yumuşak. Keşke size dokunabilseydiniz. Böyle uzatırdım, siz de dokunursunuz. Ama sonra çekerdiniz. <laughs> Tamam. Şimdi şu güzel güzel fırçaları çıkartacağız. <gasps> Bu da parlatıcı varmış. <laughs> Bakın. En küçük fırça da böyle.
Hadi biraz ben yapayım.
Böyle böyle yapıyorsunuz. Bakın. Dudak şekilleri böyle senin de. Bunu da koyalım şimdi. Sıradaki, sıradaki, sıradaki. Orta. Küçükten büyüğe ilerliyoruz. Bu küçükten sonraki fırça. Bunu da böyle gözünün altına ya da gözünün şuralarına böyle böyle yapabiliyorsun. Burası çok büyük olur. O yüzden en iyisi bence bu.
Ya da böyle böyle yapmak için. Bilmiyorum. Siz de görün burayı ya koyarken.
Ben sıra sıra gösterme.
Şöyle nasıl yapayım?
Böyle direkt göster.
Hayır, ben zaten oraya gösterdim. Orta olanı. Bundan sonra en büyüğümüz gelecek.
Karnım ağrıyor.
Bunu da böyle böyle yapıyoruz. Size de yapalım. Çok yumuşak bakın. Böyle tutuyorsunuz. Yapıyorsunuz. Bunu da yerine koyalım. Hazır mısınız? En büyüğümüz hazır mısınız? En büyüğümüz geliyor. En büyük. Ona da böyle böyle yapıyorsunuz. Her şey mesela en küçüğünün burası. Ondan sonrakinin burası. Ondan sonrakinin burası. Ve en büyüğünde burası. Her şeyin bir şeyi var. Tamam, bunu da yerine koyalım. Sonra kalan dudak. Dudağın ne olduğunu sorarsanız ne diyebilirim?
Bu.
Mesela bu anlığı sürdük buraya, tamam mı? Sonra böyle yanlışlıkla böyle yapmak yerine böyle yaptık. Sonra bunu da böyle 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 yapıyoruz. Sonra bu yönde böyle böyle yapıyoruz. Ama ben bunu kirlenmesini istemiyorum ama. Dudak kirletmem lazım benim, sonra beni temizlersiniz diyor. <laughs> Deneyeceğiz. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Belki video çekerim yaparken ilk deneyişimde bunları. Bilmiyorum. Şimdi kutusuna koyalım. Ben kıyamıyorum bunun kutusuna. Çok parlak parlak yıldızları da var mı? Var ya. Şöyle bitiriş hali. Tamam. Geri böyle koyalım. Ay bir dakika. Şuraya bir böyle böyle. Sonra da böyle kapatı. Ya. Sizi beklettim, özür dilerim. Ya.
Songül bunu kanala yüklemeyi unutma. Hem şimdiden yükle.
Yükleyeceğim.
Yoksa sen unutursun.
Yükleyeceğim, yükleyeceğim.
Sonra bana da bugün yükler misin?
Zaten sen yüklemeyi biliyorsun ya.
Hayır.
Tamam, o zaman ben yüklerim sana. Bakın. Tamam. Bitti. Dudağımla size bay bay diyorum ama abone olun diyorum da. Unutmayın sakın, unutmayın.
Bir de like atın.
Unutmasanız çok üzülürüm. Bunları boşa boşa açmış olurum. Lütfen. Bay bay. Bay bay. <laughs> Like atmayı da unutmayın. Ama en çok abone olun. Bay bay.